Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size Windows'u daha güvenli hale nasıl getirebilirsiniz ee, onu söyleyeceğim size. Yani olduğundan biraz daha güvenli hale getirme. Tabi bildiğiniz gibi yüzde yüz güvenlik diye bir şey yoktur arkadaşlar ee, bilgisayar ortamında. Ama siz tabi elinizden gelen geldiği kadar ee, bir güvenli bir kilit daha vurmayı akıl, e, yapabilirsiniz. Yani şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bir dükkanı dükkanın kapısını kilitlediniz. E, tabi orası da yine hırsız soyabilir ama üzerine bir kepenk daha indirdiniz. Biraz daha güvenli oldu. E, ama tabi yüzde yüz güvenli olmadı. Yine hırsız tabi açabilir ama yine en azından biraz daha güvenli oldu. Yani hırsızın işini biraz daha e, zorlaştırdınız. Şimdi arkadaşlar Windows'ta güvenli biraz daha hale getirmeyi kullanıcı denetimi hesabı diye bir kısım var. Oradan yapacağız. Onun için yine tabii ki de denetim masasına giriyoruz tekrardan. Burada arkadaşlar güvenlik ve bakım diye bir kısım var. Buna tıklayın. Burada kullanıcı hesabı denetim ayarlarını değiştir kısmına tıklıyorsunuz. Bana şu an işte ee, açılsın mı diye izin istiyor. Ben evet ya da hayır, evet diyorum. Şimdi öncelikle kullanıcı hesabı denetim ayarları ne işimize yarar? Bu şöyle arkadaşlar. Şimdi ee, ben de şu an bu en üst seviyede. Bu şöyle. Şimdi örneğin siz bir program yükleyeceksiniz. Program e, yüklemeden önce Windows size soru soruyor. Yüklensin mi diyor. Az önceki şey gibi mesela bana ses geldi. Hani açılsın mı, yüklensin mi? Bunu arkadaşlar en yüksek duruma geç e, yaparsanız biraz daha güvenli hale gelir. Örneğin mesela bilgisayarınıza bir virüs bulaştı arkadaşlar. Arka planda bir program çalıştırması gerekiyor. Windows soracak bunu. İşte şu program çalışırsın mı diye size bir ekran gelecek. Siz burada bakarsanız bu benim tanımadığım bir program. Hani ne oluyor falan deyip hayır dersiniz. O program çalışmasına izin vermez Windows. Ama siz bunu eğer e, en alta çekersiniz arkadaşlar. Zaten burada yanında notlarda görüyorsunuz. Arkada o program çalışsın, şu program çalışsın sizi hiçbir şekilde uyarmaz. Hani çalışırsın mı çalıştırmasın mı çalıştırır. Hani komutu çalıştırırsa eğer çalıştırır. Mesela ben şu an tıklarım, çalıştırır. Direkt yani. Öyle söyleyeyim size. Sormaz yani. Hani çalıştırayım mı, çalıştırmayayım mı diye sormaz. Direkt çalıştırır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman şu aşağıya getirmeyin. Hiçbir zaman. Onu söyleyeyim size. Bir yukarısı yani e, bazı yalnızca uygulamalar diyor. Zaten burada yanda detaylı açıklamasını görebilirsiniz arkadaşlar. Ben uzun uzun açıklamak istemiyorum. Çünkü orada okuyun daha iyi olur. Zaten burada bilgi olarak önerilmez diyor. Ee, yani eğer RAM'iniz yetersizse şimdi o hani çalıştırayım mı çalıştırmayayım mı ekranı biraz geç geliyor. RAM'iniz yetersizse. Hani eğer RAM'iniz yetersizse bu seçeneği seç seçebilirsiniz diyor burada size. Onun dışında önerilmez diyor yani. Bir yukarısı Ee, yani bu Windows, Windows ayarlarına değişik yaptım diyor arkadaşlar. Ee, hem uygulamalarda hem Windows ayarlarında. Bir alttaki sadece uygulamalarda. Hani Windows ayarlarında değişik yaparsa uyarmıyor sizi. En üstünü seçerseniz, en üsttekini şöyle seçelim. Her zaman uyarıyor arkadaşlar. Yani uygulamada yazılım yükleme, bilgisayarınızda değişiklik yapma dediğinizde ve ayarlarında değişiklik yapma dediğinizde her zaman sizi işte program çalışılsın mı, çalıştırmasın mı diye size ee, uyarıyor arkadaşlar. Bunu tamam yapıyorum. Bakın bana soruyor. Ee, yani değişik yapılsın mı diyor. Evet diyorum. Şimdi şunu da söyleyeyim size öncelikle. Bu şimdi her program için geçerli değil. Yani örnek vermem gerekirse mesela bakın burada Fireworks yükledim ya. Şimdi ben bunu açıyorum. Bakın hemen açtı. Bana sordu mu? Açıp açmayacağını, değil mi? Şimdi diyeceksiniz ki niye sormadı? Ee, bunun sebebi arkadaşlar bu programı yöneti, e, bu programı izin isteme ayarlamamız lazım. Hani ilk önce. Tam orada ayarını yaptık ama bu programda da hani benden izin istesin. Hani çalışıp çalışmayacağını diye. Ee, onu ayarlamamız gerekiyor. Bu her programın, çünkü bunlar özel programlar arkadaşlar. Windows'un programları tabii ki de önce ayarlı ama e, hatta bazı programlar mesela GomCam mesela ayarlanmış. Çünkü şuradaki güvenlik sekmesinden görebilirsiniz. Yani bu o anlama geliyor. Güvenlik sekmesi varsa size soracaktır. Yani açılsın mı açılmasın mı diye vesaire. Şimdi programı nasıl ayarlayacaksınız? Sağ tıklayacaksınız. Ee, özellikler yapacaksınız arkadaşlar. Burada uyumlu kısmına e, gireceksiniz. Bakın burada bu programı yönetici olarak çalıştır kısma tıkladığınız zaman, uygula yaptığınız zaman, tamam yaptığınız zaman e, bakın ben şimdi Fireworks'u açmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, bana soruyor. Uygulama açılsın mı açılmasın mı diyor. Mesela evet ya da hayır. Hayır diyorum, bakın hiçbir şekilde tepki yok. Tekrar tıklıyorum. Evet yapıyorum. Tabi o siz e, güvenlik gereği yani o kullanıcı hesabı denetimi gelen ekranı görmüyor olabilirsinizdir. Çünkü e, engelleniyor bazen. Hani ben ekran kaydı programı göstermiyor olabilir. Bakın burada açtı. Yani bunu dediğim gibi ben Windows ayarı yapmanız lazım. Hem de üçüncü yani özel bir program kurmuşsanız e, ya da çok sık kullanmış olduğunuz programları ya da istediğiniz programları arkadaşlar ayarlamanız gerekiyor. E, yani bu programda da bazıları varsayılan olarak kendini öyle değiştiriyor, bazıları değiştirmiyor. E, yani programın geliştiricisiyle kaynaklı, yani geliştirici öyle ayarlamamıştır ve e, ondan dolayı vesaire hani. Eğer bilmediğim başka bir durum yoksa tabii. Bu e, bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım video yardımcı olmuştur. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.